Arkadaşlar bugün Keremege futbol oynuyor.
Roblox. Evet. Başlayalım. Uy, C F boş. Daha dört sıfır yeniliyoruz.
Nasıl yani?
Şlop. Aldım topu. Anne geliyor.
Arkadaşlar bu arada nasılsınız? Okul nasıl gidiyor?
Evet. Aga neden alıyorsun kod? Uy adamsın. Anne gol at. dört bir.
Siz mi attınız?
Biz attık dört bir anne bak dört bir yeniliyoruz.
Bu arada ben oynamıyorum arkadaşlar. Sadece Keremege oynuyor ve ben ona bakıyorum.
Evet. Şlop. Piu.
Sen bu oyunu daha öncesinde mi oynadın Kerem?
Ba.
O yüzden mi?
Anne ben bunu Roblox kapanmadan önce oynuyordum. Hatta hani bir abimden video vardı ya.
Evet.
O işte o bu oyun.
Hmm.
Hop şlop.
Genelde ben çok futbolla alakalı olmadığım için oğlum.
Arkadaşlar ses geldiği için özür dileriz. Şimdi devam ediyoruz. E gol lan gol değilmiş.
Gol atamadın. Hayır, olmadı.
Evet. Anne ben
Sen bu arada hangi takımsın?
Anne ben İngiltere.
Oo.
Öbürü Galler.
O Galler de galiba güçlü bir takıma benziyor. Yanlış bilmiyorsam eğer.
Evet.
İtalyan şey mi Galler?
Yok anne. Hemen İngiltere'nin altında sanırım.
Hmm. Allah Kerem. Kaç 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 kaç.
Ya anne çalım atıyorum.
<laughs>
Kapıyor. Uy.
Top gitti.
Cem aldım topu.
Gol.
Vurdum. Gol. dört üç. Anne kırk. Anne bak dört. dört sıfırdı. Maçı bitti. Bir, bir dakika kala.
İşte bu gol.
Gol. Anne otuz saniyede bir gol lazım. otuz saniye. Onlar atarlarsa artık onlar yeniyor. Kalk oyna.
on bir on bir mi oynuyorsunuz?
Yok. dörde dört.
Aa, çok azmış. Niye öyle?
Anne. on biri on bir olsa sonu çöker.
Hmm, pardon.
To topu nasıl kapacağız?
<laughs>
on bir on bir.
Doğru. Doğru, öyle olduğunda. Bilmem oğlum, ben şey normal hani futbol.
Anne dört dört.
dört dört mü attınız mı? Ne ara attınız oğlum?
Ben de hiç görmedim. Ya.
Arkadaşlar Allah topu kaptırdın.
Sakın gol olmasın o.
Eyvahlar olsun.
Ay gole gidiyorlar.
Gole gidiyor. Gol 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 gol.
Tut onu.
Gol gol gol.
on.
Tüh ya.
on saniye kala beş dört öndeler.
Vay anam. Kim atmış oğlum?
Do bir de o acayip güçsüz oyuncu atmış.
<laughs>
Acayip güçsüz.
Ya olamaz böyle bir şey.
Ya nasıl kapıyor topu?
Kaleyi boş buldular, attılar hemen golü.
Hayır, hayır, hayır.
Koş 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 Kerem koş.
Kaleci ne yapıyorsun ya?
Altı dört.
Allah'ım bir tane daha attılar ya.
Anne bir de beş beş saniye kala.
Sizin kaleci yani bilmiyorum tırtın gel biraz kötü.
Kötü. Der. Anne hemen hemen buradan vuracağım.
Vay arkadaş ya. Yani oradan vurunca sanki gol olacak oğlum hemen.
Hemen buradan vuracağım. Gol oldu.
Hadi canım.
Altı beş bak gol oldu.
<laughs> Şaşırdım şu anda.
Anne şimdi ben kapıp vursam gol olursa mu mucize.
Mucize olur bence de.
Bitti altı beş. Yenildik.
Bitti mi?
altı beş yenildik.
Eyvahlar olsun. Ne yaptın Keremege?
Anne ya. Son son. Anne ama son. Son dakika gol attım.
Son dakikada ne kadar hızlı gol attılar onlar öyle. Ben anlayamadım.
Öyle. Kaleci böyle yürüyor.
Sizin kaleci bence oynuyordu orada yani.
Anne yürüyor yürüyor bizim kale böyle.
Boş.
Böyle yürüyor. Dur yaptım. Anne ben Polonya oldum.
Polonya.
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 Evet Polonya. Polonya.
Polonya ile kim? Fransa mı oynuyor?
Evet Fransa. Ne nereden biliyorsun sen de?
E orada yazıyor oğlum Fransa.
Şurada mı? Ama ama Fransızca yazıyor. İngilizce yazıyor orada.
<laughs> Olsun İngilizce az. Çok biliyorum oğlum ben az buçuk.
Ne? Ya kaleci nereye oynuyorsun? Ah şimdi senin yüzünden gol yiyeceğiz.
<gasps> Eyvah, eyvah gidiyor.
Hadi koş. Koş. Hadi gel gol at. Gol. bir sıfır öndeyiz. Anne gol oldu bir sıfır.
Aa siz mi attınız?
Evet.
Ha ben şey farklı forma sandım.
Hı.
Oo hadi bakalım. Fransa'yı da göreceğiz bakalım şimdi nasıl, nasıl olacak. Senin şey forman farklı geliyor o yüzden ben senin farklı takım sanıyorum.
Anne hayır. Aynı bak.
Hmm.
Bak aynı.
Hmm.
Ya.
Dikkat et Kerem, dikkat et.
Ver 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 ver. Ver ver buradayım buradayım buradayım.
Eyvahlar olsun. Aha top git.
Hadi al at bunu.
Al al al.
Ya atamadı.
Oy. Burası onların kalesi mi?
Hadi gol iki sıfır. Öndeyiz.
Oo.
Gol. Hadi iki sıfır. Hemen maç maç başlar başlamaz gol attık.
İki tane gol attınız. Bakalım onlar da atabilecek mi Kerem?
Hadi geldim.
Eyvahlar olsun.
Gol. <laughs> üç sıfır anne ne oluyor?
Kaleci niye öyle duruyor? <laughs> Kaleci şok olmuş bir durumda.
<laughs> Ben de şey varsa diye şey.
Neden öyle duruyordu?
<laughs>
Kaleci kaleci. Kıtı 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 kaleci. Kaleci yedi yine golü ya.
<laughs>
Niye öyle duruyorsun?
Anne biz biz, biz atıyoruz golü, biz atıyoruz.
Tamam biliyorum sen atıyorsun, onların kalecisi de öyle duruyor ya.
<laughs> Pasta diyor, pasta.
Donmuş bir şekilde. Allah'ım ya Rabbim ya. Niye öyle duruyor ki hiçbir şey? Hareket bile etmiyor.
<laughs>
Resmen senden korkmuş gibi.
Tek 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 şut. Şut çektiğim zaman böyle uzanıyor.
<laughs> Hı hı.
Değil mi?
Kale Allah.
Eyvah, gol yedi.
Ee, bu ne be, cıplak mı bu?
Eh. <laughs>
Hadi koş.
Şlop, şlop, şlop.
Taç mı oldu, yok.
Yoksa
<gasps> Kerem kaptılar topu. Nereye gidiyorsun? Ha sen neymiş pardon.
anne be.
<laughs>
Anne.
Ben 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 seni topu kaptırdın sandım. Evet. Evet hadi Kerem, hadi Kerem. Kaleci kaleci tutsana kaleci. Ne yapıyorsun ya?
Altı bir. Anne ben ben gol atıyorum.
Biliyorum sen gol atıyorsun, onlar kaleci çok şey ya. Hiç adam hiç hareket bile etmiyor.
Böyle.
Hep gol yedi. Kaç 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 oldunuz?
Bir altı bir.
Oo maşallah.
Maşallah. Sübhanallah.
Aa, bir tane daha mı attın yoksa diyeceğim.
Ne oluyor?
Aa bir dakika.
Anne gol de o.
Say- bence sayılmadı.
Dik bana. Anne top bende. Vurdum gol.
Allah!
Yedi bir.
yedi bir oldu. Hep sen atıyorsun golleri.
Anne.
Öbürleri hiçbir şey atmıyor.
Anne. Anne bir de bir de maçı bitimine dört dakika kala.
Hmm.
Yedi bir daha bir.
O, sen atıyorsun. Başka futbolcu atmış sen arkadaşlar. Atan yok.
Bilmiyorum. Çulop.
Hii! Kerem koy. Gidiyorlar. Kerem.
Adamsın defans.
Allah. Allah.
Getir anne. Gol. Oy tuttu kaleci.
Aferin kaleci.
Dik.
Mert Günok gibi tuttu.
<laughs> Anne ama artık Mert Günok yaşlanmış o. Değil mi?
Bilmiyorum ki oğlum ama.
Anne Mert Günok otuz altı veya otuz yedi falan yaşında.
Muslera daha şeydi galiba. Daha yaşlıydı sanki.
Anne saat ona gittik Galatasaray'da.
Biliyorum biliyorum. O daha yaşlıydı galiba değil mi?
Evet o o otuz dokuz kırk yaşında.
Hmm. Ama oğlum Mert Günok çok güzel bir kaleci. Yani
Anne ama hep de gol yiyor.
hiç de bile yemiyor.
Ee, şeyden
Neden oğlum?
hep hep şeyden Lausanne Spor'da nasıl yenildik bir sıfır? O zaman kalede kim kim vardı? Mert yok. Yok muydu kalede? Ersin mi vardı?
Ya Ersin de şey ama bence Mert.
Anne gol oldu yedi üç.
Hadi canım, onlar mı attılar yine?
Evet yedi üç.
Anam.
Baksana. Anne <laughs> Şey yapıyorum.
Eyvahlar olsun.
Hop.
Kerem top sende mi? Koş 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 koş. Eyvah, ne yaptın?
Anne top bende. Şu an.
Hey.
Anne golü gördün mü?
Gol.
Anne çok. Öyle.
Tarihte böyle bir gol görülmemiş arkadaşlar.
<laughs> Evet.
sekizinci gol mü? Maşallah.
Anne.
<laughs>
Tarihte en fazla on beş gol gör, görüldü. En fazla tarihte ama.
Hmm.
Şuraya uy, anne dokuz üç.
Of, ne yapıyorsun Ege? Değil mi? Tarihte böyle bir gol görünmedi. dokuz üç ne demek ya? dokuz üç arkadaşlar.
Değil mi?
Evet.
Hop. Anne şuradan bir şlop. Aa, tuttu bu sefer kaleci. Hey, nereye oynadı? Anne adam güzel oynadı. Geldiler adamlar. Şlop. Kaptım mı ben o topu? Tam dik bana kaleci dik. Ya ben orada mıyım kaleci? Al kaptırdı. Adamsın dik işte. Ya dikmiyor ki bu. Sonra gol oluyor. Bak. Aa, az kalsın gol diyor. Dik.
Hadi be, hadi be.
Dikti bana. Vurdum. Gol on üç. on üç.
Vay anam. Biraz zor yetişirler onlar sana.
Gol be.
Ancak böyle bir hızlı şey oynarsa böyle
Anne. Bir, bir dakikada yedi gol.
yetişebilirler belki. Nasıl alacaklar evet.
Nasıl alsınlar bir dakikada ya?
Evet, orası da var, doğru ya.
Bir, bir dakikada yedi gol.
Ama var ya, şu anda futbolcular nasıl sinirlenmiştir biliyor musun? Hepsi böyle hırslanmıştır.
Anne geldi uyuyor da. Koş. Orta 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 orta. Orta gör orta. Aga nasıl kaptırıyorsun o topu ya? Nasıl kaptırıyorsun? Baksana. Bot da kap.
Hey!
Anne geldiler anne. Gol bu.
Kesin.
Hmm, nereden bildim? on bir üç. Bir de Fransa'yı yeniyoruz. Polonya oğlu. Anne şu an burada. Şu anlık bu oyunda sunucuda en son seviye benim. En çok seviye.
Bravo.
otuz dört seviye. otuz dört. Anne geldiler.
Eyvah. Gel o.
Anne bomboş kale.
Allah, kale boş. Kaleci neredesin?
Gol.
Gol mü attılar?
Çaprazdan.
Ayda.
Anne aynı Kenan Yıldız gibi attı işte.
Ha.
on bire dört. E şuradan bir vursam. Bakalım, oh be direkt.
Ah.
Hep şu. <laughs>
Top onlarda mı?
Onlar da. İşte adam ya. Tamam hadi hadi. Onu bile atamadı anne, gördün mü? Onu bile karşı karşıya yani.
Evet. Evet oğlum.
Dik kale.
Top onlarda mı?
Bizde top.
Hadi ya, seninkilerden de bir atsın bir gol ya. Hiç atmıyorlar.
Ortaya geçir, orta orta.
Hep sen atıyorsun Kerem.
Biliyorum işte. Şimdi onları gol.
Taç mı oldu?
Ortaya geç. Aa, tut işte onu. Orta. Oy. O onun hocayı güzel pas verdi bu arada. Şlop.
Allah!
Şlop. La gol değil. Yavaş vurdu.
Tüh ya, kurtardı. Na- nazar değiyorsun Kerem.
Hmm.
At- atamıyorsun yani, olmuyor.
Anne zaten maçın bitimine bir saniye ve maç bitti anne.
İşte bu.
dört on bir. Bakayım.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ve videoları beğen.
Şimdiden çok teşekkür ediyoruz.
Ve iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Onun.
Hoşça kalın.
Bay bay.